Muhterem efendim, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam miraca çıkmakla Kabe hakikatini aşmış olmanın bir ifadesi olarak kendisine hicret yolu açılmıştır diyebilir miyiz?
Aslında Efendimiz tabi bağrında meydana getirme ve peygamberliğe onun bağrında ulaşma ve ilk fütuhatın Mekke'ye esas teşkil edebilecek emirlerin mutlakları hepsi Kabe'de nazil olması denebilir ki din Kabe'de nazil oldu. Medine-i Münevvere'de mesele objektivize edildi. Yani herkesin götürebileceği kalıplara ifra edildi. Kabe'de deniyordu ki namaz kılın. Orada sınır yoktu o meselenin. Oruç tutun, sınırı yoktu. Allah'ın size verdiğinden verin, sınırı yoktu onların. Mükellefiyetlerin. Farz değildi Kabe'yi tavaf ama fakat Kabe hep tavaf ediliyordu sürekli. Sınırı yoktu bu meselenin. Fakat Medine-i Münevvere'ye teşrif edince Efendimiz umum nas nazarı itibarı alındı. Umum nas nazarı itibarı alınca bu defa her şeye had kondu. 40'ta bir zekat dendi, günde 5 vakit namaz dendi, farzlar söylendi. Cebren lin noksan sünnetler meşru kılındı. Efendim işte öşür orada vaz edildi. Hac yine Medine-i Münevvere'de açık net söylendi. Orada olmazsa olmaz, meselenin olmazsa olmazı vaz edildi. Mekke-i Mükerreme'de öyle değildi. Ve Evliyaullah genelde meseleye Mekki mülahazayla bakarlar. Onlar mukayyet değil, has değil, umumi ve mutlak olarak emirleri alır, ona göre amel ederler. Onlar ruhsat kullanmazlar. Onlar sınırlar çerçevesi içine girmezler. Allah'a kulluk gibi bir genişliği kendi takatları ölçüsünde darlığın mahkumu haline getirmezler. Allah'ın büyüklüğü ölçüsünde, kendilerinin küçüklüğü ölçüsünde kulluğu genişçe yaparlar onlar. 1000 rekat namaz kılan vardır her gün. 300 rekat kılanın sayısını Allah bilir. Kur'an-ı Kerim'i 3 günde hatmeden la yu'ad ve la yuhsa insan vardır. Bir gecede 2 defa hatmeden uzun gecelerde onların da sayısı çoktur. Bunlar hep mutlakla amel ederler. Ve Muhyiddin İbn Arabi Fütuhat-ı Mekke'ye derken de esasen kapıların aralanması oradadır. Sahabi mesleğine bağlılık içinde İmam Rabbani Hazretleri mektubatında çok defa Fütuhat-ı Medeniye der. Objektif olan odur. Siz neyi almalısınız? İnsanların %99, belki binde 999'u ne yapıyorsa onu almanız lazım. Yani bizim gibi aciz, zayıf, tutarsız, çarçabuk hemen devrilecek insanlar ne kadar götürüyorsa işte o kadarı esas olmalı. O güçlü insanların, baş pehlivanların işi o. Meselenin herküllerinin işi o. Bize aşar o.
Şimdi bu açıdan denebilir ki esas şeriat Mekke'de nazil oldu. Medine'de sadece insanların durumlarına göre, zayıflıkları nazar itibar alarak, güçsüzlükleri nazar itibar alarak orada azına göre, minimumuna göre planlandı yani. O Medine'de inen şeyleri yapan bir insan kurtulur. Öyle beş vakit namazını kılıyorsa, öyle inanıyorsa, zekatını veriyorsa kurtulur o insan. Ama öbürleri meseleyi kurtulmaya bağlamıyorlar. Kendilerinin sıfır olmasına, yaratanın sonsuz olmasına bağlıyorlar. Ve emri mutlak olarak ele alıyorlar. Şimdi Kabe ile böyle bir alakası var. Onun için Medine'de durdu ama hep yüreği Mekke'deydi. Bu bir meselenin. Bir diğer yanı yine bir hadis-i şerifte buyuruyor ki bir insanın toprağı nereden alınmışsa oraya gömülür. Herhalde madde-i asliyesi nereden alınmışsa. Belki bu bir anne bir baba vasıtasıyla kromozomlarla taşınabilir yani. Orada oluşur o kromozomlar, o genler orada oluşabilir insandaki genler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zaten annesi Medine-i Münevvere'den. Onların asılları da işte o Seyli İrem'de, Sebe'den yani Yemen'de oraları baraj yıkılınca su basmış, onlar Medine-i Münevvere'ye göç etmişler. Dolayısıyla Arab-ı müstaribe yani sonradan Araplaşan şeylerden anne tarafı, baba tarafı zaten Hazreti İsmail gelmiş, Mekke'de yerleşmiş. Efendimiz'de böyle bir şey var. İki yanlı bir taraf var. Şimdi Mekke'de viladet buyurmuşlar. Mekke onunla şereflenmiş. Yani Müslümanlıkla Allah Celle Celaluhu Mekke'yi şereflendirmiş. Ama Medine-i Münevvere'nin de öyle bir teşrife, tebcile, takdire hakkı var. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mayesi, aslı, özü bir yönüyle, üsaresi oradan alınmış. Anası da oradan gelmiş. Dolayısıyla Medine-i Münevvere'ye de aynı zamanda o hakkını veriyor Efendimiz. Onun için orada kılınan bir namaz, başka yerlerde kılınan, orada da yani Kabe-i Muazzama'da olduğu gibi başka mescitlerde kılınan 100 namazdan daha faziletli. 1000 de olabilir.